Günlük burç yorumları 12 Nisan 2017. Koç burcu yorumu. Renklerle, düzenlerle, tasarımlarla veya fikirlerle çalışmak tatmin edici bir iştir ve iyi bir kazanç getirmektedir. Reklamcılıkta iseniz, hızlı bir satış yapmak için yeniden düzenlenebilecek bazı eski fikirleriniz var. İyi ve belki de biraz gergin hissediyorsun. Bu öğleden sonra, mobilya, temizlik ve böyle öğelerin bir miktar yeniden düzenlenmesine karar verebilirsiniz. Elbette, başka biriyle paylaştığınız mekanlara taşınmalarını nasıl istediklerini düşünmek için biraz zaman ayırmanız önerilir. İyi hissetmek, bugün arkadaşlarınızla dışarıda etkinliği teşvik etmek gibi görünüyor. Bir arkadaşınızın mahalleye geri dönmesine yardımcı olmak kolay bir görev olacaktır. Onları emlak arkadaşınızla bağlayın ve yakında sizi yemeğe davet edecekler. Bu akşam iyi bir filmin tadını çıkarabilirsiniz. Boğa burcu yorumu. Nihai karar vermeyi şirketinizdeki bir başkasına devralmak için kullanılmış olabilirsiniz. Ancak görüş bildirdiğiniz yüksek teklifleri göstermenin zamanı gelmiş olabilir. Karar verme yetenekleriniz çok iyi ve yazılı bir rapor ya da öneri ile dikkat çekmeye başlamanız gerekebilir. Denetçilerinizden ve meslektaşlarınızdan aldığınız saygı bakımından olumlu bir farklılık görmeye başlayacaksınız. Belki de kitaplar aracılığıyla diğer işletmelerin stratejilerini araştırın ve bazı ek problem çözme fikirleri kazanacaksınız. Siz ve sevilen biri, önümüzdeki hafta sonu bir zevk alacak ve şimdi planlamak için iyi bir zaman. Belki de ülkede 2 gün ya da bir su bahçesi ekran veya bahçe sınıfına bir ziyaret keyifli olurdu. İkizler Burcu yorumu. Eski bir kırgınlık bugün para yüzüne çıkabilir. Unutmayın, para sorun değildir, bununla birlikte yaptığınız şey budur. Biri sana borcun olabilir ya da birine borçlusun. Koşullar ne olursa olsun, belirli bir süre zarfında ödemeler yapılabilir ya da ya izin verme ya da hukuki yardım aramaya karar vermeniz gerekir. Her durumda, hedefleriniz üzerinde ileri hareketin geçici olarak yavaşladığını görebilirsiniz. Gerçekler, işinize eğilip şu anda kişisel konularınızı unutmanızı istiyor. Bu öğleden sonra herkesin işini kolaylaştıracak yeni çözümler veya icatlar bulabilirsin. Bu akşam arkadaşlarınızın ve ailenizin düşüncelerini ayarlıyorsunuz. Uzlaşma ve anlayış yaklaşımı doğru yoludur. Yengeç Burcu yorumu.
Üzerinizde acele etmek kazaya eğilimli olmanıza neden olabilir, o kadar kolay olur. Mümkün olduğunca ön planda tutmayı öğrenin. Zamanınız önceden ayrılmışsa, şimdi diğer etkinliklere hayır der. Fikirler ve otorite figürleri veya yaşlılarla etkileşim tahmini olabilir. Karşıya değil, ile çalışmak akışın kolay olması gerekir. Çeşitli ekiplerdeki küçük konuşmalar, görünmeyen cevapları tutan tüm köşeleri ortaya çıkarmak gibi görünüyor. Dedektif çalışmayı seviyorsun ve bir gerçeği çözmenin iyi birisin. Kendi fırsatlarınızı yaratma duygusunun tadını çıkarabilirsiniz. Yaşlı veya yetkili birisi motive edici bir güç olabilir. Bu, çok fazla enerji ve hırs ile iyi bir gündür. Bu öğleden sonra yeni kişisel projeler, belki de bir hobi tadını çıkarabilirsiniz. Aslan Burcu yorumu. Çalışmanız sizin için önemli bir alandır. Çalışmalarınızdan gurur duyuyorsunuz ve işinizdeki diğer kişiler genellikle stilinize ilişkin profesyonel kararlar vermeye çalışıyorlar. Yeteneklerinizi sergileyebilen bir işteyseniz, gerçekten mutlu bir kamp yaparsınız. Daha önce gerçekleşmemiş yeteneklerin ortaya çıkarılması gelirdeki bir akıma olumlu bir cevap olabilir. Bugün biraz dürtüsel olabilirsiniz ve kendiniz normalde yapmayacağınız şeyler yapıyor bulabilirsiniz. Mümkünse, şu ana kadar önemli kararlardan kaçının, çünkü konsantrasyonunuzda zorluk çekebilirsiniz. Hobileriniz, beğenenleriniz ve sevmediğiniz şeyler biraz değişebilir. Çünkü yakında farklı dostluklara geçmeyi seçebilirsiniz. Vücudunuzun sorunsuz çalışmasını sağlamak için sağlıklı yiyecekler yiyin ve bu hafta bol su için. Başak Burcu yorumu. Kendiliğinden iyi günün ruh halidir. Çalışmanızın ve çalıştıklarınızın tadını çıkarırsınız. Bu, uzun süredir arkadaş edinmenize olanak tanır. Bugün kendinize uzunca bir konuşma, mektup yazma veya daha sonra özel bir telefon görüşmesi yapma fırsatını bulabilirsin. Bir arkadaşınızın çok kişisel konularıyla ilgili önerileriniz bir dereceye kadar yardımcı olur. Ancak dinleme en önemli bölümdür. Kırmızı bandı kesebilir ve çoğu bulmacanın altında ve arkasında olanları elde edebilirsiniz. Dinleyerek iletişim kuruyorsunuz. Bugün biraz tezahürat yapın, isimler gerekli değildir. Düşünceli bir iyilik davranışı birinin gününü oluşturabilir. Belki başkasına iyilik yapacaktır. Bu öğleden sonra kameranız için güzel bir gün batımı veya yeni bir güzel çiçek hedef olabilir.
Terazi burcu yorumu. Bugün, iş arkadaşlarınızın sizi yetenekleriniz için değerlendireceğini keşfedebilirsiniz. Halk, yeteneklerinizi keşfetti ve renkleri veya stilleri eşleştirmelerine ve sabah haberleri için sohbet etmelerine yardımcı olmak için sizi arayacaklar. Yönetimde değilseniz, bu karar verme aşamalarına oturum açmanız iyi olacaktır. Şirketinizdeki üst düzey yöneticilere, yönetim alanında yetenekleriniz konusunda bilgi verilecektir. Öğleden sonraki sosyal toplantılar için fırsatlar güçlü. Sorunların pratik yönüne odaklandığımız sürece net anlayışlar anlaşılabilir. Bugün açık hava etkinliklerine katılmak için fırsatlar var. Bu faaliyetlere katılımınızın mantıklı olduğundan emin olun. Bu gece arkadaşlarla yapıcı görüşmeler var. Akrep burcu yorumu. Hızla iletişim kurmak, başkalarının sizi anlaması için yeterince açık olması sizin için önemlidir. Zamanlamanız, gerçekleştirmek istediğiniz her şey için idealdir. Hızlı bir toplantı sizi ve çevrenizdeki günün etkinliğini yönlendirir, odaklan. Çaba gösterdiğiniz sonuçların olumlu olması önemlidir ve verimliliğinizi artırmak için çok çalışabilirsiniz. Aile üyeleri ile yakın iletişimden zevk alırsınız ve iyi çalışmalarınız hakkında yorumda bulunurlar. Bugün eski mahalle garaj satışı yapmak için eski eşyalarınızdan bazılarını elden ele geçirebilirsiniz. Diğer aile bireylerini dolaplarında dolaşmaya davet ediyorsunuz. Artık eskimeyen ve dolaba dolaşan eski şeyler olduğunda yeni bir şey satın alamazsınız, yeni mekan için yer olacak. Yay burcu yorumu. Şimdiki iş yerinde uzun vadeli sorumlulukları yeniden değerlendirebilirsiniz. Bir zamanlar gösterişli olduğunu düşündüğün şey cazip olmazdı. Bir şeyi bir başkasına değiştirme kabiliyetiniz varsa, bu sorumluluğu biraz daha az kızgınlıkla görmek için bir yol bulabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Katılmaya karar verdiğiniz yaratıcı ifadeler için övgü ve hayranlıkla karşılaşacaksınız. Yaptıklarınıza büyük gurur var ve enerjileriniz çok şovmenlik yapmanıza izin veriyor. Öğleden sonra planınız yoksa, yaramaz davranışlar pratikte daha ağır basabilir. Gününüzü erken planlamaya karar verin. Dostluk sizin için büyük bir kazanç alanıdır. Arkadaş çevreniz büyümeye devam ediyor. Bugün arkadaşlarınızla konuşup bir sonraki etkinliği planlıyorsunuz. Oğlak burcu yorumu.
Genellikle başkalarının ihtiyaçlarına yönelik bir anlayış ve hassasiyet ifade edebilirsiniz. Hakkınızdaki bu kalite, gerekirse sizi lider olarak iletişim kurmak için iyi bir konuma sokma eğilimindedir. İş arkadaşları ve liderler arasındaki bağlantıları güçlü tutmak için çalışmak için güzel bir gün. İş yerindeki yoğun zamanlar, kişisel iletişimlerinizde bolluk kazanmanıza neden olabilir. İşten sonra birkaç arkadaşınızı bulmaya ve yakında bir araya gelmeyi planlamaya karar verebilirsiniz. Belki de ülkeye kısa bir geziye çıkabilir veya eğlenmek için bazı rekabetçi oyunlarda zamanlayabilirsiniz. Sezgisel tarafınızla iletişime geçin. Belki bir akvaryumda, planetaryumda, parkta ve böyle eğlenmek için iyi enerjiler arayın. Bu, yaratıcı ve hatta romantik bir aşama, gurur ve sevecenlik zamanı olabilir. Kova burcu yorumu. Bugün evde kalıp kalmak gibi hissedebilirsiniz. Bununla birlikte, bu sizin ilerlemeniz için ifade edildiği gün olabilir. Senin için çok sıkıcı görünen bir şey, başkaları için cazip bir iş olma ihtimalini taşır. Belirli bir iş için bir yardımcı veya bir yedek bulmak, daha yaratıcı bir tutum takınmak için Tom Sawyer'ini hatırlayın. Şimdi satın almaktan çok satmak için daha iyi bir zaman, fazlalıkları kırpma ve eski bir şey yapmak doğru şey. Bu, maddi şeyler için geçerlidir, ancak sosyal ve romantik ilişkileri de kapsar. Anlama ve takdir kanallarını geliştirmeye ihtiyaç vardır. Dışarı çıkın ve harika arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle yaşadığınız hayal kırıklıklarınızdan biraz uzaklaşın. Bu akşam olumlu bir ilişki değişir. Balık burcu yorumu. Kendinizi bugün aşırı mesai yapıyor bulabilirsin. Bu, sorunları çözmek ve önemli kararlar vermek için güzel bir gün. Hemen hemen her engeli aşmanın bir yolunu bulacaksınız ve kendinizi kontrol edebiliyor ve kendinize rehberlik edebiliyoruz. İç yönünüzü anlamanız iyi ve fırsatlara yol açmalıdır. Bugün gerçek disiplin gerektiren görevlerle başa çıkabileceksiniz. Kendinizi çok pratik bir ruh halinde buluyorsunuz ve kendinize karşı değil, sizinle çalışmaktayız. Bu akşam arkadaşlarınız ve ailenizle rahatlamak kolaydır. Karizması gösterir ve arkadaşlarınız şirketinizin tadını çıkaracaktır. Dikkat ihtiyacınız mizah duygusu ve eğlendirici becerileriniz yoluyla doyurulabilir. Bu akşam bir öyküyü okumak için bir genç kişiye okumayı veya okumayı unutmayınız, iletişim kurun.